Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün biz
Evet, bugünkü videomuzda su savaşı oyunu oynuyoruz. Parkta su savaşı yapacağız.
Evet.
En çok kim ıslanırsa oyunu kaybediyor. En çok kim ıslatırsa kişiyi o oyunu kazananı olacak. Yani oyunun galibiyeti o kişiye ait olacak. Şimdi hep beraber videomuza başlayalım mı kızlar, çocuklar? Videomuz çok eğlenceli olacak. Sakın kaçırmayalım. Dur, başlamadık daha, başlamadık daha. Hadi bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Savaş başlasın. Hadi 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 çocuklar, çabuk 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 çabuk. Dur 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 dur. Abi yakala çabuk çabuk. Kim kimi ıslatırsa daha çok. Kim daha çok ıslanırsa yarışı kaybediyor, haberiniz olsun. Alp, Alp çabuk çabuk. Alp ateş et. Alp ateş et. Alp ateş et. Kaç kaç kaç. Alp çabuk yakala. Alp çabuk yakala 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 yakala. Alp onları ıslat. Alp ıslat onları çabuk çabuk. Alp çabuk ıslat, sen kazan yarışı çabuk. Kim kimi en çok ıslatırsa kızlar haberiniz olsun. Kim ıslanırsa yarışı kaybediyor. Defne, Defne kaçarak öyle yarışı kazanamazsın. Defne. Hadi ıslat Defne, Defne ıslat, ıslat Defne kaçma. Alp ıslat, Alp ıslat onları çabuk. Alp getir, yardım edeyim ben sana. Getir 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 getir. Getir ben onları bir kazıya. <laughs> Gel buraya. Gel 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 gel. Kaçma. Gel gel kaçma, yarış kay. <laughs> Gel gel buraya. Defne gel buraya çabuk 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 çabuk. Koş yakala yakala çabuk çabuk. Alp çabuk ıslat, ben senin yerini ıslattım. Alp çabuk ıslat. Çabuk ıslat. Alp ıslat. Alp Defne Miray'ı değil. Alp Defne arkanda, Defne'yi ıslatsana. Alp Defne'yi ıslatsana. <laughs> Alp ıslatsana Defne'yi. Defne seni hiç düşünmüyor. Hadi bakalım, bunlar böyle kaçmakla birbirini ıslatamayacaklar ama yarışı kim kazanacak merak ediyorum sonunu arkadaşlar. Hiç birbirinizi ıslatma modunda değil de daha çok kaçma modundasınız. Birbirinizi ıslatacaksınız çocuklar. Yarışmamızın kuralı bu. Hadi getir bakayım sen bana o zaman. Çok ıslanmak istiyorsan, yarışı kaybetmek istiyorsan ben seni ıslatırım Miraycığım. Sıkıntı yok. Evet. Ateş ediyorum. Gel gel, senin silahın da çok güzelmiş Miray ya. Miray seninki de çok güzelmiş ya. Defne gel buraya. Defne buraya gel. Alp buraya gel. Alp buraya gel. <laughs> Miray sen çok yarışı kaybetmek istiyorsun. Islanmaya maruz bırakacağım ben seni. Yarışın kaybedeni sen olacaksın. Alp gel buraya, gel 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 gel. Hadi sen de beni ıslat. Defne, Defne sen bana gel. Bak sen beni ıslatmadın, ben seni ıslattım. Hadi devam. Defne saklanıyor, Defne saklanıyor. Defne tuzak kurdu. Aferin Defne sana. Tuzak kurarak devam et öyle. Defne saklan, tuzak kur. Sonra birden çık onları ıslat, olur mu?
Defne buradayım.
Alp hadi, Alp hadi.
Defne, Defne buradayım ki.
Alp ateş et Alp. Çabuk ıslat onları.
Baksana. Baksana beni.
Defne hadi. Defne çabuk oradan oradan. Defne alttan at. Defne çabuk ateş et oradan. Defne çabuk. Defne. Alp. Alp. Alp çabuk çabuk çabuk. Alp Alp Defne. Defne hep Miray'a yapıyorsun.
Yani bana da yapsınlar.
Kızım zaten seni ıslatmışlar. Baksana haline. Ama sanki en çok Defne ıslanmış gibime geliyor. Kızım kendi kendini niye ıslatıyorsun? Ben ıslatayım seni. Ver. Ver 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 ver. Ben seni çok ıslanmak istiyorsan gel. Al al al. Pi, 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 pi. <laughs> Aa, tabancam bitti.
Dışarı.
Suyu mu bitti Miray? Defne. Vi, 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 vi. <laughs> Miray, yarışı kaybetmeyi çok istiyorsun herhalde.
Ben ıslanmayı sevdiğim için böyle yapıyorum.
Islanmayı seviyorsan anneciğim bak orada bir kova kova şey var, su var. Onu senin başından aşağı dökeriz, ıslanırsın, sıkıntı olmaz. Defne.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Miray size ıslanarak cevap veriyor. Suyla cevap veriyor Miray size. Defne, Defne.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Böyle ıslatırım ben sizi. Bir saniye şimdi şu tarafa geçin. Hop bidik.
Arkadaşlar.
<laughs> Ha arkadaşlar. Ha.
Size ıslatabilir miyiz?
Ha, arkadaşlarınızı mı ıslatacaksınız? Şaka yapıyorsunuz. Hadi şimdi arkadaşlarınızı ıslatın bakayım. Ay, ay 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 ıslatmayın arkadaşlarınızı. <laughs> Hayır hayır beni ıslatmayın. Beni ıslatıyorsunuz. Beni ıslatıyorsunuz. Beni ıslatıyorsunuz. Yapmayın. Yapmayın. Islatma. Alp beni ıslatma. Beni ıslatma. Tamam ellerimi yukarı kaldırdım. Tamam ellerimi yukarı kaldırdım. Beni ıslatma olur mu? Kızlar beni ıslattınız. Beni perişan ettiniz. Şu halime bakın ya. Tamam daha beni ıslatmayın. Bitti. Bir saniye. Şimdi bakacağım. Geçin karşıma. Karşıma geçin. Tamam bitti bitti. Kim en çok ıslandı? En çok kim ıslandı? Miray. En çok sen ıslandın. O yüzden oyunu sen kaybettin. İkinci Defne ıslandı. İkinci oyunu Defne kaybetti. Üçüncü Alp az ıslandı. Yarışın kazananı Alp oldu. Evet alkışlıyoruz Alp'i.
Tamam mı? Kızım ne yapıyorsun? Su savaşı yapıyoruz. Suyu içmiyoruz biz ya. Susuz kaldın. Susuz yerde mi kaldın sen? Susuz yerde mi büyüdün? Ne yaptın? Gel ben sana bol bol su veririm anneciğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sulu şakaları seviyor muyuz bilmiyorum ama bizim çocuklar çok seviyor. Kendinize çok iyi bakın. Böyle eğlenceli videolar görmek istiyorsanız kanalımıza yorum yaparak, beğenerek destek olabilirsiniz. Görüşürüz. Beni de ıslatıyorlar. Pa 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 pa. <laughs>